Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Hint. Lady'm de gurka yakın oldu. Şimdi sizlere gurk kızıştırma ve yalancı gurk nasıl olur onları öğreteceğim, onları anlatacağım ve Hintlerimize bakacağız, dostlarımıza bakacağız. Hepsi ne alemde, onları sizlerle paylaşacağız. O zaman işe koyulalım bakalım Lady'm ne alemde. Bunlar zaten hep aç, hep yiyorlar, hep tıkınıyorlar. Desert. <laughs> O cezalı.
O cezalı.
<laughs> Aslan oğlum benim. Geliyorum geliyorum, beklesen. Ya şu bakışa bitiyorum ya. <laughs> Gel.
<laughs> Geleceğiz oğlum, geleceğiz. Sakin geliyoruz.
Şimdi dostlarımız ne alemde? Maşallah Lady'mi görüyorsunuz. Lady'm oturmuş. Şimdi dostlar bak nasıl kendini kabartıyor, nasıl kabartıyor, nasıl kabartıyor. Bu gurk olduğunun göstergesi. Ama yalancı mı değil mi? Onu nasıl anlayacağız? Neler yapacağız? Nasıl kızıştıracağız? Onu paylaşacağız. Ama önce bir bu panterimizi güneşe çıkaralım abi. Panterin bir kendine gelsin. Bu arada panterimi de iyileştirdik. Çok şükür kendini toparladı. Biraz kırgınlığı var üzerinde, o kadar. Bir de mükemmel bir haberim var. Panter artık dövmüyor. Çünkü ben onu dövdüm.
<laughs>
<laughs> Gel oğlum. Aslan oğlum.
Nasıl dövdüysen hayvan senden kaçıyor. <laughs>
Dur, dur, dur. Vallahi kaçıyor ya.
Sakin ol oğlum, sakin ol. Sakin ol Çapa.
Şaka bir tarafa.
Carlos. Sakin olun, durun.
Panterimizi nasıl evcilleştirdik? Her gün ortalama 2 saat boyunca böyle yaparız.
<laughs> Bir de arkadaşlar hastaydı, rahatsız olduğundan dolayı.
<laughs> Aynen öyle. Elimle besliyordum.
<laughs> O da artık anladı.
Gerçek dostun kim olduğunu. Kara günde belli olur. Gel oğlum, gel, gel, gel. Toparladın mı sen? Bak burun akıntısı halen devam ediyor.
Sümüklü.
Pislik. Yine bir temizlik yapmamız lazım. Ama önce işimizi halledelim. Ondan sonra temizliğini falan yapalım abi. Yem de alıyorum biraz bunu.
Aynen kardeşim, hatta onu sarımsağını da alalım kardeşim. Ben sarımsak yine getirdim onun için.
Getirdin mi? İyi yaptın.
Hı hı.
Yer misin? Maşallah iyi toparlamış ha.
Maşallah kardeşim.
Bir de seviyor ha bu proteinliği. Hasılı. Gel. Gel bırakalım, ben soyarım sarımsağını.
Desert sakin ol oğlum.
Bırakıyorum içeriye.
Bırak kardeşim. Bırak bir boyunu posunu endamını görelim oğlumun.
Dostumuz tüyde. O yüzden çirkinlik abidesi.
<laughs>
Bir de baya bir hastalık atlattı. Onu da göz önünde bulunduralım.
Onu soy kardeşim.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Bak şimdi. Sen şimdi moralini bozuyorsun. Diyorsun ki sen yemi önüne attın, o sarımsağı ona nasıl vereceğiz?
Aynen öyle. Yok, sarımsağa alışmış da hani.
Ama biz panteri sarımsak bağımlısı yaptık. <laughs> Biz vermesek de o yiyor. Bıçak getirdin mi?
Ben zaten tüye girmiş pis gözüküyor. Şöyle elinde verseydin de boyunu posunu endamını görelim.
Öyle mi diyorsun? Şimdi yine veririz.
Öyle değil.
Sen niye canını sıkıyorsun ki böyle şeyler için? Bak şimdi bu kocaman
Canımı sıktığımı kim söyledi ki kardeşim?
modun düşüyor hemen. Heh. Abo. O bir videoda izlemiştim. Bıçakla tek tek çıkarıyor diye sarımsağın içine. O yalan. O gerçek değil. Ben denedim, olmadı. Bak şimdi. Buram buram sarımsak kokuyoruz dostlar. Al sana endam.
Evet. Oğlum kendine gelmiş. Maşallah.
Aslan oğlum. Bak yere düştü. Al onu panter. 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 Kaçma. Bir sarımsağımız daha var. Geç senin yaptığın gibi verseydim keşke abi.
Yani elinde tutsaydın bölerdi zaten de.
Neyse.
Hep kokuştu ellerin kardeşim. Mümkünse benden uzak dur.
Tipe bak. Aslan oğlum. Endamı güzel oğlum. Hadi. Halen güçsüzlük var.
Yani kardeşim kolay mı öyle?
Aslan oğlum. Aslan parçam. Hadi. Şimdi korkumuza gidelim. Üf, nasıl kokuyor?
<laughs> Gurk gurkluktan vazgeçmesin, dikkat et. <laughs>
Vallahi doğru diyorsun. Dur ellerimi yıkayayım. Mis gibi koku var ya. O sırada ispençlere bak istersen.
Oo, bakmadık değil mi onlara? Bugün biraz geç kaldık. Özel kilit sistemi. Bu kilit sistemini kim buldu kardeşim?
Sence?
<laughs> Bence sen. <laughs> Aslan parçaları.
Kara olan kaçar ha, dikkat et.
Kardeşim kara olan yatıyor. Hiç oralı bile olmadı.
Yettim gayrı. Hepsi yatıyor lan. Bak şimdi.
Yatıyor yatıyor.
Çu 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 çu. Şimdi eğitim benim.
Fazla çağırma, diğerleri gelecek.
Arkana bak bir. <laughs> Gelmediler, gelmedi.
Ordu geliyor zaten.
Aslan oğlum.
Aslan oğlum basar paçalarındaki paçalar tüye girmişti ya. Nasıl da uzamış.
Aynen öyle. Bak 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 bak.
Oo, nereye?
Bu direkt kaçıyor kaçıyor.
Git ye lan. Git ye.
Hiç baktın mı foluklara? Yumurtaya başlamış mı bunlar? Bak. Abi bu bela bela.
Kaçmanın ne Kara bela bu ya.
Vallahi bela.
Bırakma ya dışarı. Hadi. Kaçtı. Tipe bakın Allah.
<laughs> Tavuğa gidiyor ya.
Allah. Bak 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 bak.
Baba.
Koşuşa bak. Desert'ta bir bunu sevemedi. Herkese alıştı, bundan gıcık kapıyor.
Ben bir foluklara bakacağım abi, merak ediyorum.
Kardeşim ben senden önce bakıyorum.
Artık yumurtaya gelin ya. Ayıptır ya.
Hatta kameradan bakıyorum, yok kardeşim.
Boş mu?
Yok, boş bunlar. Oho, bıldırcınlara bak. Bak çift ışık açık unutmuşuz, aferin bize. Elektrik parasını sen ödüyorsun zaten.
Vallahi. Evet ben öyleyim.
Sarı ışık yeter.
Nereye gitti o karaoğlan? Bak tavuk kovalıyor ya. Bak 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 bak.
Yani küçücük boyu var, türlü türlü huyu var ya.
<laughs> Komando sen de o, sen anladın. Şşt. Şimdi gelelim asıl mevzumuza. Hassas ya, hemen ha ediyor.
Yeni yeni kızışıyor kardeşim, ilk gurku.
Bir de ilk gurku bir, ikincisi biliyorsunuz ki Lady ev kızı. Sahibini seviyor, dayanamıyor. Şimdi iki gıkık yapsam yuvasından kalkıp gelecek. O yüzden eğer siz de o durumdaysanız sakın öyle şeyler yapmayın. Yumurtayı bozarsınız. Şimdi gelelim gurku kızıştırma nasıl olacak? Dostunuzun gurk olduğunu düşünüyorsanız, bu şekilde tepkiler veriyorsa eğer ne yapacaksınız onu söyleyeyim size. Hemen bu yalancı kılavuz yumurtalar var ya, onu altına dizeceksiniz. Ben yaklaşık 4 tane 5 tane dizdim altına. Hani gerçek mi değil mi onu öğrenmek için.
Elhamdülillah, çok şükür.
Ya hakem valla.
Yani
Evet sevgili dostlar.
<laughs>
Sağ benim biri. <laughs> Konuyu nerelere getirdin ya?
hapşırdım kardeşim.
<laughs> Hayırlı yaşa, tamam.
<laughs>
Altına yapay yumurtaları koydum. <laughs> Kendimdeyim, tamam. Şimdi ise onu deniyorum. Bir iki gün bu şekilde devam edeceğim. Eğer o yapay yumurtaların üzerinde kalkmazsa, gurkluğun hakkını verirse orijinal yumurtaları altına dizeceğim. Hatta şimdi bir beraber kontrol edelim ne alemde. Baba katil. Sen nasılsın oğlum? Baba katilimizle ufak bir vukuat yaşadık.
Yine kaçtı. Firar etti.
Aslan kızım. Aslan kızım. Fazla flash vurma abi.
Evet.
Işık değmesin. Kızım hassas. Tamam güzelim benim. Abi seviyorum ya. Bak hiç kızmıyor. Biliyor. Biliyor babasını. Aferin, bakabilir miyim?
Abi yakından çek. Görüyorsunuz dostlar, yapay yumurtalar altı dolu. Aa, yumurta mı yapmış bu zille? Bir tane de yumurta var.
Yumurtayı mı yapmış?
Evet.
Tamam. Süper.
Evet dostlar, böylelikle öğrenmiş olduk ki kızımız daha tamamen gurk olmamış. O yüzden bir gün, iki gün daha bekleyeceğiz. Eğer yumurta sayısı artmazsa, üzerinde sabit kalırsa demek ki bu kızımız gurk olmuştur. Zafer bizimdir. Evet, tamam kızım. Ve bu altına koyduğunuz yapan yumurtalar tavuğunuzu kızıştıracaktır. Çünkü tavuğun altında yumurta olunca tavuk daha fazla gurk olma isteği belirir ve gurk olur. Ben bunu ısırırım ha. Vallahi ısırırım.
<laughs> Ne ara büyüdün de gurk oldun baba, kendini nasıl kocaman yapıyor.
Çok tatlı.
Küçücük bir şeysin sen, sus. Lastik kadar olmuş lan.
Isırayım ya. Vallahi maşallah.
<laughs>
Şimdi işte günlerin geçmesini bekleyeceğiz. Tamamen kızışsın. Ondan sonra yumurtaları altına koyacağız. O değil de ortalık yavru kaynayacak. Ha, Terminatörün kızı, şey, o üçüncü gurk bastırma videosu çekeceğiz.
Üçüncü gurk kardeşim.
Of, şimdiden heyecanlandım valla. Kaç tane yumurtası vardı Lady'nin? 15 miydi?
Yaklaşık 16 herhalde.
16. 16 tane galiba.
Bir tane de şu an yaptı. 17.
17. 17 tane yumurtamız var. Haliyle yine 4-5 tanesi, 5 tanesi hatta boşa kalacak. Çünkü Lady'm küçük olduğundan dolayı fazla altına koymayı düşünmüyorum. Kıyamam ben ona ya. İlk gurklu. Babasının kızı o, bir tanem benim. Değil mi kızım?
Biliyorsunuz kraliçenin yumurtalarını zaten iki...
Terminatörün kızının altına koyduk.
Aynen.
Diğerinin, yani kraliçenin boşta yumurtası kalmadı. Hepsini dürttük altlara.
<laughs> İnşallah çıkacaklar.
Ondan full alacağız inşallah Allah'ın izniyle.
Aralarında da pek fark yok kardeşim. Bunun aralarında 2 hafta herhalde yaklaşık.
Ya ortalama bir ay içerisinde ortalık yavru kaynayacak. Bence hepsinin yavruları da ortaya çıkacak.
Aynen öyle. Yani hepsinin biri çıkacak. Kraliçe önce çıkacak. Bir hafta sonrası
Tamam kızım. Tamam güzelim. Evet, seni dinliyoruz abi.
Terminatörün kızı çıkacak. Yani yaklaşık 10 gün, 15 gün sonra da Lady'miz yavruları çıkartacak.
Harbiden anasının babasının kızı ya. Şu güzelliğe bak.
Maşallah kızım, maşallah.
Maşallah kızıma.
Maşallah.
Aferin kızım.
Kardeşim fazla rahatsız etmeyelim.
Evet dostlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İnşallah bir sonraki videomuz gurka bastırma olur. Aslan kızım benim. Ya bu o kadar güzel, kalıplı, her şeyini biliyorum. Panter kadar dik durmuyor, benim sinirimi bozuyor. Ama dışarıda çok asil duruyor ha.
Dışarıda diğer horozları görüyor ya arkadaş.
Dikleniyor. Burada bak tavuk gibi yapmış kendini.